Belki.
Kaybedersek de sikimde değil.
Kaybedersek sabahlarız biz oğlum.
Ya ben bu eli başka bir şey oynamak istiyorum.
Ee, hepimiz güzel oynuyoruz.
Oyna kanki.
Ya kardeş bak on bir kaldı benim bu Frey'i üç
Ya ben baş...
Oldukça pişmişim, oturmuşum böyle.
yapmama ya.
Dibe çökmüşüm sanki. Oturmadım.
Demlenmişim.
Bir de utanmadan üç.
Demle.
Bak öldürmüyor adam, ondan sonra Freya'ya üç yapmam abi. bir on kaldı ya. Hadi hadi.
Ama ben Kerem'le çok iyi oturmayı.
Yenilince kaç e, şey oluyor? Puan veriyor?
altı falan, beş altı.
E, iyi o zaman
Ne beş altı
Duruma göre.
ben her
iki veriyor amına.
Duruma göre değiş.
yenilsek de olur.
Oha kim veriyor? dört veriyor lan.
üç almam lazım benim.
Yenilince iki veriyor oğlum, manyak. iki üç veriyor. dört vermiyor ki.
üç versin hocam.
Ha üç veriyor diyor.
Herkes kitlediğine göre.
Kaşkol almayacaksın.
Evet. Niye her seferinde değiştiriyorsun? Öyle mi?
Ha, ben de değiştiriyorum.
Ya ben
Keremcim öyle şey.
Oo, herkes altın.
başka bir şey oynamak istiyorum. Ben yine Ares mi olacağım ya?
He. Bir kill de alıyor. Niye sıkılıyor ki? Kazanıyoruz işte.
Yok be oğlum. Yani çekiyorum çekiyorum böyle beş tane zincir atıyorum. iki tanesi geliyor. Bir ben istiyorum beşi bir yerde olsun.
<laughs>
O zaman yeni hesap açalım.
<laughs>
Level bir girelim.
Oy.
Allah Allah.
Uf oğlum o zaman ne güzeldi ya. İlk arenaya girdiğimiz, hepsini çektiğimiz zaman.
Ne sikeriz. Ne sikeriz.
Millet vuhu diyordu. Şimdi herkes beat nedir biliyor. Beat nedir, nasıl yapılır?
Nasıl yapılır kanki? Nazar boncuğu değil mi?
Tesbih kanka. İpe, ipe tesbih diziyorsun.
Bilmiyorsa öğrenmiştir lan.
Sikile sikile.
Beat tesbih değil mi?
Bir boncuk gibi bir şey.
Bu, bu karakter bana çok yarar.
Tamam boncuklu işte tesbih gibi olan şey tesbih amına koy.
Ben de mavi masum takım gel.
Bence o adam seçmemiştir.
Bence de. Seçtim.
Tüh.
Siktik ağızlarına sıçacağız bak.
Oh ho
Gel.
Oy.
ho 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 ho.
Oy.
Agni sikerim, Bastet'i sikerim.
Yalnız o Loki, yalnız o Loki Freya ile
Oy.
Kanki.
Aokan'ga fıttıdı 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 fıttıdı.
Ne o? Loki mi?
Hmm.
Kanki bende stun var o durumlar için çok sağlıklı benim yanımda dolaşabilirsin.
Ama sen hep önde çıldırıyorsun. Arkada ölenleri fark etmiyorsun.
O da bizim doğamızda var o.
Kediyi bir kere bitti. O kediyi unutun.
O Agni var ya, can sıkacak ama
O Yiğit'in de anası. <laughs> Boşalacak.
o level'ları da yok bu ikisinin.
Azdım galiba.
Nasıl denk geldi ki böyle?
Nate kendine güvenir, şey de almaz. Beat de almaz başta, ben sana söyleyeyim. Geri zıplarım canım.
Alsalar da çok önemli değil.
Ben geri zıplarım canım, ne olacak falan diye almaz. Sikerim lan.
Neyin gazına geldin abi?
Ne yap?
Kalk adam.
Standart başlangıcımızı yapıyoruz.
Başbuğ önde tabii. Beyler ortaya çekin. Taktik yapın oğlum. Biraz lig ruhuyla oynayın.
Ortada maymun duruyor bir tane. Ben izliyorum.
Nuva'nın Nuva'nın şey neydi lan?
Ben de şurada kafamı çıkartacağım.
Better
Çek çek.
Çeksene buraya Emrecan.
Geri çek, rüzgarıma çek ya.
Orospu Freya.
Siktir git.
Amcık Freya.
<laughs>
Selamet abi başta olduğu için bir şey diyemiyorum.
Ne dedi? Ne?
Ne oldu?
Arkadaşlar ne kadar şuraya biraz bassak.
Basalım.
Ay tutturamadım. Boş verin basmayın.
Kaçın.
Ay durdum.
Bak bak gelmeye çalışıyor bir de orası piç.
Ay ölüyorum.
Arkadaşlar gelin ortaya X P'nizi alın.
Ciddi ciddi öldüm.
N P C'lerden X P alın, dalmayın boş ver.
Başkanı dinleyin. Bak çok babacan tavırla konuşuyor.
Başkanı dinleyin.
Başkanım öncelikle iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar Sansa. Niye atıyorsun şimdi onu?
Başkanım Panzer.
Hepsini çekecektim. Bidleri bile yok.
Serseri. Bak bir de kaçtı adam. Boşa git.
Gavat bilo.
Ya Freya kalkar yeter ya. Beyler geri bassanız azıcık. Bu ne ya? Bu ne labali?
Manam bitmiş amına.
Bu ne bu?
Yılan.
Ezelim başı.
Seyacım güzel kill aldık kanki.
Sağ ol canım. Sen almadın mı oğlum kilini?
Kaçarsanız. Kaçın.
Aldım aldım güzel aldık dedim zaten.
He sağ ol canım.
Bu el biraz sanki biraz kolay gibi olacak gibi ama bilemiyorum.
Burak kaç.
Baştan şey konuşma kanki. Sonra bir yarra çıkartırlar, sıvazlarlar.
Allah.
İşte o yüzden bilemiyorum yani.
Hmm. Agni ile Loki gelmeyecek. Sun Wukong da gelmeyecek belli ki. Bastet'le Nate'in peşindeyim ben.
Loki sesi duydum.
O benim kılıç sesim.
Bastet'le.
İkinci skillim.
Bastet'le Nate. Bastet'le Nate de hiç beraber durmuyorlar efendim. Bak dedim Nate götüne güvenir almaz dedim. Çekmeyeceğim. Bastet anasının amında Nate nerede?
Kanki ben base'e gidip item alıp geleyim mi?
Gel.
Dur gitme.
Tamam.
Ay. Ay. Ay.
Ay gelmeyin. <laughs>
Ay. Ay ay ay. Neyse şu geldi orospu. Gel lan buraya.
Bir de çarp.
<laughs> Tren geçti.
Kötü oldu ya. Kötü oldu.
Allah.
Ben de bırak.
Gol be.
Senin için basıyorum.
Stunladım. Stunladım.
Senin için bastım.
Ben de stunladım ama.
Yine öldük, yine öldük hiç.
Göremedim.
Ben senin için bastım.
Heh.
Kaçın, bu tepeye çıktı. Kaçsanız oğlum.
Kaçın oğlum, ben duruyorum sizin için. Size bir şey olmaz.
Ben durunca gaza geliyorlar. Başkanımızı takip edelim diye.
<laughs>
Kaç.
Ya kaçarken başkanım iyi akşamlar deyin siz bana, ben anlarım.
İyi akşamlar Sansar. Başkanım Sansar değil Sansar.
Ben kimse ölmez diye düşünüyordum. Ölenlerimiz var. Bu beni, bu beni ziyadesiyle üzüyor.
Onlar hep olur.
Bizim taşkol ölmüş. Hiç ölmüyorum diyordu.
Analar ağlıyor.
O, o nazar.
Güzel duruyorlar. Ama işte hep böyle dururlarken cooldown.
O yüzden duruyorlardır.
E, hesap makinesi mi aldılar
Yok lan öyle.
<laughs> Azdıralım şunu da çıldırsın diye.
yanlarına?
<laughs> Ay. Oy.
Bak koşacak, koşma koşma. O o o ibne.
O yetişemez.
Bırakın. Bırakın be oğlum. Oğlum bırakın lan. Ha, Loki var orada.
Loki'ye bulaşma. Loki'ye bulaşmayın. Necan geri bas.
Götünü koruyor.
Kanki Loki'nin
Burada bir tane minion var.
Götün, götün artık tabak gibi de olsa ne yapalım, koruyacağız.
Uyuz oldum ki. Ege dikkat.
Loki'nin saliseli kişi var.
Şu dikkat edin.
Uflarını çal.
<laughs>
Çalmadım. Aldım.
Bakayım. O Agni Nate de almış götüne güvencesi bittiğinden dolayı bir bastet Bastet'in duruyor.
<laughs>
Herif
Salak çarpamadan geldi.
az çarpmak istemedi bence, o şey olmak istiyordu da. Bilinen bir player hatasına kurban gitti kendisi.
Sikerler, ben base'e bir gidiyorum.
Ben de base yap.
Şimdi çekiyorum ama.
Çekiyorum.
Vallahi çekiyor.
Hay amına kodum. Hep zaten.
Ama onlar da gitti. İsterseniz gidin ama ya.
Şu Nate'e ulti basar öldürürüm.
<laughs>
Ama ba- bana ne olur bilmem. Loki yok ortalıkta.
Çekiyorum şimdi.
Akıllı olun.
Çekeceğim şimdi.
Bence buraya çıkıyor yanında.
Geliyoruz la, dur la dur la dur la.
Loki'nin dediğim gibi iki saniyelik işi var.
Loki gelir. Aa gelmedi.
Yok, Loki'nin bead'i var.
Ege kaç.
Orospu karı.
Aa, Loki bana çıktı.
Ah be!
Amına koyayım ya. Cooldown'daydı stun.
Oğlum son anda zıpladı orospu.
Güzel. Arkadaşlar geri duralım. Sakin olun, azmayın.
Başkanım benim ki kalktı.
<laughs>
Sakin olun oğlum, azmayın. Bak bak maymun geliyor ya. Nereye geliyor? Amına kodum.
Gitme oğlum ne... Bak ya kaçsana. Kaç.
Açarız.
Şimdi bir atlayacak başına şey Loki.
Buz kesecek.
Evet, yalnız dolaşmayın, Loki avlar. Ege bütün speedleri de yiyorsun çatır çatır bakıyorum.
Simit mi?
Bir dişime yarıyor ya.
Bizim hiç yaramıyor zaten.
Ya bütün simitleri yedim bitirdin ya.
Bu ne lan? Buff'ı almışlar, küçüğünü bırakmışlar herifin.
Sanki aç.
Beyler. Gel.
Arkadaşlar. Bu adamın yardıma ihtiyacı var. Ben de şöyle bir şey yapsam zamanıdır diye düşünüyorum. Güzel hareketler bunlar.
Allah.
Oo tam önüme geldi.
Bak sana Loki çıkaracağım.
Oh!
Ben,
Ağzı.
ben mi double?
Triple almış.
Quadra olmadı mı? Tüh.
Kaçın. Geliyorlar.
Açar mısınız arkadaşlar?
Kaçarız, onun da vakti gelir.
Açar.
Bu sonunda takım efendi gibi oynamaya başladı.
Yok, karşı takım kolay hacı.
Freya da üç kill almış ama on dört asistle beraber. Benle aynı adam.
Azıyorum kanki.
Taba bas, benle aynı.
<laughs> Tanklıyor kanki.
Sen bana ne dedi şimdi?
Ulti hazır.
<laughs> Sen de o andan ne şey.
Ulti hazır. Çekiyorum.
Talona talon.
Ha tamam tamam ama önce bir demonik grip alayım.
Çekeceğim. Çekmeyeceğim.
Hız önemli.
Çekmeyi düşünüyorum ama bak.
Ay.
Bak hele ya.
Amına kodum.
Şu fake de insin öyle çek.
Ay geldi bana fake, bana vurdu ya. Amına koyayım. Şu fake'i vurur musunuz? Gitti teleport. Ama şey işte. Bak anasının amında bekliyorlar beni, görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Allah geri gidiyor sandım.
Arkadaşlar basın. Ben de basıyorum.
Aslında basanınmış.
Hepsi bir arada la, gir la gir. Oh. Oh.
Ohoho!
Biz işimizi böyle yaparız. Bize güvenmeyen arkadaşlar bizim nasıl bir insan olduğumuzu bilir.
Tam
Bak
Öl lan amına koydum. Kaç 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 kaç.
Loki gizlendi Loki.
Loki Loki Loki.
Allah Loki.
Dedim ben. O onda gitti.
Aa!
Boş ver boş ver, bırak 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 bırak.
Aldım. Mı?
Oğlum kaşınma. Kaç.
Çok fazla kill var. Takip edemiyorum. Benim killim nerede? Gösterecek mi acaba? Kill almamış.
Arkandan kuş geliyor.
Gördüm.
Kaç. Buraya doğru gelme.
Kaçamıyorum.
Geliyor adamlar.
Siz kaçın oğlum, bak bakmayın bana. Ben uç, uçar giderim.
Loki'nin bir öldürdüğü adam benim. Diğeri kim?
Ben sanırım.
Kerem Reis'e bak. Kerem geldi.
Kerem dayanıyor. Adamlarını savaşıyor. Savaşırken ölüyor.
Aslında yanındadır.
Ben bir eşyaları tamamlayayım.
Ben götü tutarım rahat.
Helal kanka.
Basıyorum ben şimdi, çekeceğim.
Ne yapıyorsun Loki?
Yok değil.
Amın Lokis.
Niye bunlar iç içe durmuyorlar?
yirmi altıya beş ile gerçekten göz dolduruyoruz.
Oo, bunlar bir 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 oynamaya karar vermişler.
Bokunu çıkardılar.
<laughs> Üçünü alsana işte oğlum. He, efendi gibi.
Ayıp ediyorsun ama işte.
Oğlum ikiniz de ulti basmayın bir herife ya.
Ya evet ama.
Ben ne bileyim kalkıyorum ya. Nasıl doluyor diye.
Onu da halletseniz tam olacak he.
İşte geri geri hiç gerek yok, tavırlara kadar girmem. Hiç manası yok.
Aynı anda ultileri ayarlama.
Zaten haklı olarak onlar da.
Bitti ya.
Oğlum bir oyun daha atılır var ya. on dakikada bitti çünkü.
Yok la ben kaçarım.
Ya oğlum Nabs, Nabs falan yazma şu adamlara lan.
Yol.
Oh, hem level hem master. Oh.
beş sıfır. Güzel bir rakam. Demek ki çok kötü oynuyorlardı. Bastet'in zaten durumu orada çok apaçık.
Bir daha mı atsak lan? on dakikada.
Oğlum benim Freya'nın son şeyinde bir kaldı ya.
Böyle diyeceğinizi biliyordum ama ben hayır dedim en başta.
Hadi kardeşimizi de kasalım çıkalım hadi.
Ya girin bir
Beş kaldı.
Ben ben çıkıyorum la.
oyun oynayın. üç ve üç oynayın. Bana ne abi, ben gidiyorum.
Orada herifler help diyor lan.
Niye?
<laughs>
Niye lan?